Hepinize merhaba arkadaşlar. A Little Fun kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber eFootball'da maç yapacağız. Tahmini bir maç yaparız. Nasıl göstermiyorsun maçı?
In the timeless times, in the silent sounds, with my feet on the air and my head on the ground.
Nasıl?
In the oneness of light, as the chaos surrounds, keep the light shining in me, feel the love all around.
Nereye geldi? Bayern Münih Real Madrid Barcelona'ya karşı. Ben yanlış söylüyorum. Hmm. Kendi falan var. Kendi falan var arkadaşlar.
Dünyanın neresinde olursa olsun bu güzel akşamı bizimle paylaşmak için aramıza katılan izleyicilerimize hoş geldin demek istiyoruz.
Bayern Münih'in. Türkçe spikeri.
Gördüğünüz gibi atmosfer muhteşem.
Biz başlıyoruz. Evet.
Beklentiler ve heyecan zirvede. Tanıklık ettiğimiz bu muhteşem atmosferin oluşumunda mükemmel hava koşullarının da payı büyük.
Sacha Boey. Gurur duyar sizle Fatih Terim.
Koltuklara ulaşmak epey zorlu bir mücadele gibi görünüyor.
Şu benim kadromda da var Kimmich falan.
Kapılarda toplanan büyük kalabalığa yetecek kadar giriş noktası olmadığına dair bir duyum aldık.
Thomas Müller falan. Benim kadromda da var.
Yine de müthiş bir enerjinin hakim olduğu statta herkes heyecanla maçı bekliyor.
Ondan dolayı oynarken hiç yabancı çekmeyeceğim bir takım olduğu için zaten bunu seçtim.
Almanya'nın zafer makinesinin yetmiş bin aşkın taraftarı takımını desteklemek için Allianz Arena'da.
Hmm. Bu arada Barcelona'da bayağı iyi oynuyor.
Bavyera'nın başkentinde tribünlerin beklentisi büyük.
Şartlar eşit olsun diye. Biliyorsunuz ki e, her gösteri maçında her bizim oynadığımız
Ağır sikletlerin mücadelesi.
Açıkçası pek de dostluk maçı havası yok.
şeyde genelde kazanılır ya, hatta hep kazanılır.
Bizi ne kadar kaliteli bir karşılaşmanın beklediğini biliyoruz.
Ondan dolayı belki kazanma ihtimaline karşı.
Tribünlerin taleplerinde utangaç olmamasını, oyuncuların da tribünlere kulak vermesini umuyorum.
Hatta şöyle bile yapabiliriz. Ben e, Adana Demirspor falan olurum.
Gördüğünüz üzere karşılaşma başladı.
Eksi iki puanlık.
Bayern Münih Barcelona'ya karşı.
Yani Barcelona'ya karşı falan olabilir ve gol yiyeceğiz.
Gavi. Lamine Yamal. Güçlü ve kararlı, muazzam bir savunma izliyoruz. İşte karşı hücum fırsatı.
Olise.
Sacha Boey.
Karşılaşma şu ana kadar pek de beklediğimiz gibi gitmiyor. Umarım gerçek bir futbol maçına yakışır anları kısa zamanda izlemeye başlarız.
Sağa çıktı. Göbek adı agresyon, Aktürk'ün partneri Sinan Aktürk'ün sağ tarafta fırtına Sacha Boey.
Fermin ayak koydu. İyi yolladı. Kaleci dışarı çıkışını izliyor.
Yani bence güzel vurdu. Rakibin savunma hattını daha ileri çekebilmek için bilerek yapılmış bir vuruş olabilir.
Biraz siz de dedim.
Barcelona topa sahip olduğu kontrollü bir futbol oynamak istiyor.
Lan yiyeceğiz vallahi yiyeceğiz. Abi.
Evet ama bu oyunu oynayabilmek için her oyuncunun bu oyunu tam olarak anlayıp görev bilinciyle hareket etmesi gerek. Eğer hedeften şaşmazlarsa işler istedikleri gibi ilerleyebilir.
Eğer Allah ileride bir saniye bir gecikeydik.
Olise defansın arkasına büyük şans.
Oh. Hayır Kane.
Bayern Münih attı golü. Sıra dışı bir performans. Enfes bir dokunuş geldi.
Böyle toplar genelde uçup gider ama o sanki her gün böyle gol atıyormuş gibi attı.
Çok yaptı. Ben bu kadar zorlayacağını düşünmüyordum lan Bayern Münih.
Eşitlik bozuldu. bir sıfır.
Hiçbir takım değil.
Evet, iş tamam demeden önce yapılması gereken çok şey olduğunun farkındalar.
Bir tarafta Inter'e yenilen Barcelona, bir tarafta kalecisi Neuer olan bir şey.
Yüksekten bir top. Ve top dışarıda. Out.
Yani Bayern Münih.
Boe. Taç kullanacaklar.
Ne diyor ya saçma.
Az farkla da olsa devreye önde girmek her takımı mutlu eder.
Normalde bu videoyu çekmeyecektim. Bir tane çekmiştim.
Müller.
Sesi açmayı unutmuşum mikrofonu. Ondan dolayı bir daha çekmek zorunda kaldım.
Savunmada kalite açığa çıktı ama bu onunla son karşılaşmaları olmayacak.
Cesurca mıydı, pervasızca mıydı karar veremedim. İkisi birden de olabilir.
Bu videodan da birazcık kesit koyarım. Ne gerek yok.
Rafinha.
Koymayacağım. Bunu söyleyeyim yani sonradan koyacağım dedim, koymadım falan demeyin.
Rafinha. Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz.
Ben
Heyecan dolu ilk devrenin ardından herkes ikinci devreyi sabırsızlıkla bekliyor.
Neuer hiç yorulmamış çünkü adam hiçbir şey yapmadı.
İlk yarıda oynadıkları bu güzel futbol taraftarlardan büyük beğeni topladı.
Lottery tickets at hand as it's time to announce today's winning lottery numbers.
İkinci yarıda da bu etkili oyunu sürdürmeye çalışacaklardır diye düşünüyorum.
Yani zaten şey gelinceye kadar, Neuer gelinceye kadar defans halletti.
Bayern Münih ilk yarının kazanan takımı olarak soyunma odasına bir farklı üstünlükle gitti.
Lamine Yamal Arda Güler daha iyi.
Aksiyon kaldığı yerden devam ediyor.
Çizgide son çalım attı adam. Harry Kane.
Şu ana kadar tehlikeli bir vuruş.
Harry Kane.
Mükemmel. Tepki vermekte hiç gecikmedi.
Çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur.
Ya.
Taça çıkıyor.
Adam bomboş ya. Biri tutsa ben de e, bizim adamımız vardır diye pas atmaya çalışıyorum. Bomboş bekliyorum.
Olmadı. Topu kaptırıyor. Lewandowski.
Alamadım.
Güzel oynadı ve müdahale geldi. İki tarafın arasında yalnızca tek gollük bir fark var.
Ya. Helal. İlk defa yani
Kane.
orta sahayı geçmeden aldık topu.
Kane. Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Şu an kazansam bile çok mutlu olacağım.
Kontrataklarda ne kadar iyi olduklarının bir kanıtı daha.
Bu şekilde kalsa bile yani
Pedri.
kendi şeyimde kadromda normalde hiç bu kadar yorulmam.
Aramıza yeni katılan izleyicilerimiz için skor farkı bir.
The attendance for this match was sixty-two thousand five.
Maçta bir sıfırlık skor var.
Helal, helal. Harry Kane.
Deniyor.
İkinci gol.
Kusursuz bir gol. Fark iki. Onlar için her şey yolunda.
İki gol.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi. Topu al, hücuma çık.
Harry Kane kendisi için ikinci gol. Takımı için de ikinci gol attı.
Ve ikinci golünü atıyor.
After sixty-three minutes is number nine.
Bayern Münih farkı ikiye çıkardı.
Gavi. Harry Kane, Harry Kane, Harry Kane abi.
İşleri epey kolaylaştı.
Harry Kane, Harry Kane, Harry Kane kaptırdı.
İkinci golle hakimiyeti tamamen ele geçiren ekip, yaşadığı özgüven patlamasıyla performansın devamını getirip ya farkı açacak ya da karşılaşmaya son noktayı koyacak.
Pedri, Pedri, Pedri ilerliyor, Lewandowski, Lewandowski, Lopez,
Birinden birini başaracaklarına inanıyorum.
Zorlu bir mücadele oldu. İsabetsiz bir pas.
Cubarsi,
Pedri, Müller topu geri almayı başarıyor.
Harry Kane, Harry.
Bakalım ilk kim yetişecek? İyi yollayamadı. Top dışarıda, out.
Substitution.
Ben de tam çizgiden dokundu da çıktı diye bir bekledim, merak ettim.
Değişiklik zamanı. Bu değişikliği bekliyorduk.
Bir sakatlık söz konusu değil gibi görünüyor. Bu değişiklik tamamen golü bulma adına yapılıyor.
Pedri, Gavi, Lamine Yamal geçmeyi başardı.
Kimi kim değiştirdi göremedim, birazdan videodan izleyeceğim.
Gücünü gösterdi.
O mu bana gücünü gösterecek ha?
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
İyi okudu. Etkili bir hamle.
Yani Portekiz maçında adam akıllı oynayamamış, bana mı gücünü gösterdi?
Gerçekten etkili bir baskı.
Onu markajı almamalarının sonucu kötü oldu. Artık akıllanmışa benziyorlar.
Tehlikeli olabilirdi ama maalesef. Kalan süre takımdan yana. İki gol öndeler.
Olmadı.
Görev tamamlanmış gibi duruyor.
Kim ilk hadi? Harry Kane!
Topa ilk kim yetişecek?
Harry Kane! Harry Kane!
Birebir geçti ve şut!
Vur! Aa!
Kolman! Ve gol!
Kalecileri kötü. Defansı iyi.
Rakiplerini iyice geride bırakıyorlar.
Zar zor vurdum zaten, direkten döndü.
Coman fırsatçılığını konuşturuyor.
Çok korktum.
Evet Gökhan, övgüyü hak eden isim belli. Mükemmel bitirişi bir kenara bırakalım. Ne zaman nerede olacağını bu kadar iyi bilmesi çok özel.
üç sıfır mı oldu, dört sıfır mı onu bilemedim.
Oyuncu sıkı direktifleri alıyor. Değişiklik birazdan gerçekleşecek. Skorun üç sıfır olmasıyla rahat bir maç izlemeye başlıyoruz.
Her şeyim artık.
There will be five minutes added time.
Gavi. Çok iyi. Koşan arkadaşını görmeyi başardı.
Buradan sonra sanki çevirebileceksiniz ya. ya.
Pavlovic topu kazanmak için iyi mücadele etti.
Normalde iki sıfırdan çeviriyordunuz. Ama önünüzde daha bir yarı falan oluyordu.
İşte şans. Ve gol!
Şimdi dört sıfır ve süre bitti yani.
Artık mücadele değil, gösteri izliyoruz.
üç sıfır iken beş dakika kaldı, beş saniye kaldı.
İnanılmaz bir performans. O kadar iyi pas. Ve maç bitti.
Evet arkadaşlar, on dakika olmuş lan, ne ara?
Bayern Münih hangi açıdan bakılırsa bakılsın üstün bir mücadele sergiledi ve izlemesi eğlenceli bir oyun sundu.
Ben ikinci maçta falan da yaparım diye düşünüyordum. Bir önceki videoda da normalde on ve on üç bir dakika sürdü.
Muhteşem bir takım oyunu oynadılar. Bugün onlar için güzel bir gün oldu.
A quick reminder today that smoking is
Yine aynı tepkiyi verdim.
Maç topunu alıyor.
on
only allowed in
Bunu
dakika nasıl
areas shown
hak etti.
sürüyordu diye.
on this map. Thank you for your cooperation.
Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız sevinirim. Ve aşağıda katıl butonu var. Ona basarsanız da bayağı bir sevinirim. Evet. Ee, şimdi soracak olanlar için şöyle bir açıklama yapacağım. Niye bilgisayardan bugün video çekmedim? Ee, normalde futbol bilgisayarımda yok. Hem de bilgisayarım müsait değildi. Ben de ondan dolayı bugün bir futbol videosu çekeyim diye düşündüm. Ee, onun için yani bilgisayardan da videolar gelmeye devam edecek. Ve bay bay.